Merhaba arkadaşlar, bugün Fruit Feeder makinesini tanıtacağız size. Technogel firmasının ürettiği Fruit Feeder makinesi e, dijital ekranıyla dondurmamıza işte kuru yemiş maddelerinin belli oranlarla katılmasını sağlayan bir makinedir. Bu makinede kuru yemiş, işte benzeri fındık, fıstık ve benzeri ürünlerin belli dozajlama oranıyla dondurmanızın içerisine homojen bir şekilde karıştırılmasını sağlar. Bu makine freezer dediğimiz sürekli dondurma üreticinin ürettiği dondurmanın geçişi sırasında dondurmanın içerisinde homojen bir şekilde fındık, fıstık ve kuru yemiş tarzı ürünlerin belli oranlarla dondurmanın içerisine katılmasını sağlar. İyi günler diliyorum.